Evet arkadaşlar, bugün Saraybosna'dan Belgrad'a geldim. Şu an Belgrad'ın İstiklal'indeyiz. Neydi, Mihailova mıydı? Neydi bu caddenin adı? Evet, kalitenin diğer adı Elsiva var burada, görüyorsunuz. Hava yağmurlu, ıslak. Mayıs kaç lan bugün? on dokuz olmasına rağmen e, Bosna'dan gelirken dağlarda karlar vardı. Hayvan gibi soğuk var. Belgrad zaten devamlı yağmurlu. Yani takılıyoruz. O zaman dans. Evet gençler, şu an Belgrad'dayız. Hava durumunu görüyorsunuz. Merkez otogardan Novi Sad'a gidiyoruz. Yol bir buçuk saat. Çıktık bakalım. Evet, Novi Sad'dan herkese merhabalar. Bugün yirmi Mayıs. Hava felaket yağmurlu. Burası şehir meydanı. O yüzden sakin ortalık yağmurdan dolayı. Novi Sad meydan burası. Katedralın önü. Felaket yağmur var. Pampalar, dün Novi Sad'daki hava faciasından sonra bugün Belgrad'dayız tekrar. Tuna'nın kenarında bugün hava nefis. Evet, şu anda Belgrad'da kale meydana doğru yürüyoruz. Şöyle çok güzel mimariler var. Evet, kale meydan.
Şu an Belgrad'da kale meydandayım. Burası zindan kapısı yazıyordu. Şu karşısı şey Romalılar döneminden kalmaymış. O surlar. Çok böyle enteresan tarihi güzel yapılar var. Şöyle görüyorsunuz. Harika. Şurası da Tuna ve Sava'nın birleştiği nokta. Belgrad Kalesi'nde İstanbul Kapısı. Evet, kale meydanda Ali Paşa Türbesi var şurada. TİKA restore etmiş. Zaten Osmanlı'dan kalan böyle nadir üç beş parça var. Evet, İstanbul Kapısı'ndan hemen çıkar çıkmaz şöyle şurada askeri araçlar sergileniyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan filan kalma. Savaş müzesi var galiba. Şurası olacak. Oraya da girmeye çalışacağız. Bunlar hep daha önce videosunu çektiğim işkence müzesi burası. Evet, İstanbul Kapısı'nın aşağısı burası. Kale meydandan çıktık, şu an Mihailova'ya girdik. Burada kop kop var. Burada sezon açılmış. Hava muazzam bu arada. Şurası Kale meydan yolu. D J Caziment bu da. Şaziment herhalde. Katedrale giden yol. Mihailova'da kop kop zamanları. Buralar hep korona.
Şu anda Sırbistan'ın başkenti Belgrad'dayım. Buradaki tek, Belgrad'daki tek ibadete açık cami olan Bayraklı Camisi'ndeyiz. Evliya Çelebi'nin kayıtlarına göre ta o zamanlar Belgrad'da iki yüzden fazla cami varmış. Tabii çoğunu, çoğunu değil hepsini yıkmışlar. Yok etmişler, dönüştürmüşler. Şu anda bir tane tek, bir tane ibadete açık cami var. Bayraklı Camisi.